Merhaba, bugün size şöyle oldukça uzun süredir duran ve kararmış altınımın temizlenmesini göstermek istiyorum. İki yöntem kullanacağım. Biri bulaşık deterjanı, diğeri de karbonat. Şimdi suyumu kaynattım. Bunun içine bulaşık deterjanımızdan şöyle sıkıyoruz ve karıştırıyoruz. Şimdi e, kolyemin bir bölümünü içine bırakıyorum. Yaklaşık on dakika kadar içinde kalmasını sağlayacağım. Daha sonra işleme devam edeceğim. on beş dakika kadar bekledim. Şimdi bunu sudan çıkarıp şöyle yumuşak bir diş fırçasıyla yavaş yavaş temizleyeceğim. Fırçalarken arada böyle deterjanlı suya da batırıyorum. Güzelce fırçaladım. Şimdi böyle bir suda, yani siz ocak şeyde, e, lavaboda durulayın. Ben lavaboya telefon taşımakta zorlandığım için, daha doğrusu üşendiğim için şöyle bu şekilde suyun içinde duruluyorum. Ee, bunu size parladığını nasıl gösterebilirim? Bayağı fark etti. Şu bu tarafı yapmadığım yer. Bir dakika, başka bir yöntem denemem lazım. Bu bulaşık deterjanıyla fırçaladığım bölüm. Bu da kendi eski kararmış hali. Öyle aman aman parıl parıl gözüm kamaştı değil ama buradan çok görünmese de gene de bayağı bir fark var. Şimdi gene suyumu kaynattım. Bu sefer diğer bölümünü şöyle karbonat ekleyip bir de karbonatla deneyeceğim. Evet, bu tarafı e, bulaşıklı, bulaşık deterjanlı kısma koymamıştım. Şimdi karbonata bırakıyorum. Tekrar on on beş dakika sonra görüşmek üzere. Bunu da bir on beş dakika kadar beklettim. Gene böyle e, bir saniye yere koyuyorum. Şöyle bir yere de biraz karbonat koydum. Fırçamı karbonata batırıp tekrar fırçalamaya devam ediyorum.
Şimdi fırçalamam bitti. Tekrar siz gene e, musluğun altında durulayın. Ben burada durulayayım. Size sonucu göstereyim. Bu karbonatla yaptığım şu. Bu da bulaşık deterjanıyla. İkisi arasında bir fark göremiyorum açıkçası. Bayağı bir parladı. O kara hali kalmadı. En son ben bunu bir de e, bulaşık deterjanı parlatıcısıyla şöyle hmm, göstereyim. Bir saniye. Şöyle parlatıcıyla tekrar üstünden fırçalamak istiyorum en son rötuş. Şimdi üstüne bir parçacık diş fırçamın e, parlatıcı döküp bir de bununla temizleyeceğim. Bulaşık parlatıcısıyla, makine, bulaşık makinesi parlatıcısıyla da denedim. Güzelce fırçaladım. Şimdi durulayalım. Son hali bu. Oldukça parladı. O ilk anki siyah e, kara görüntüsü gitti. Ama şunu da söylemek gerek. Tabii ki bir kuyumcuya verseniz çok daha güzel parlatırlar. Sonuçta ellerinde ona uygun kimyasalları var. Ben evdeki elimde olanlarla olabildiğince parlamasını sağladım. Şimdilik benim için yeterli. Çok ihtiyaç duyarsam kuyumcuya götürebilirim ama ya memnunum, güzel oldu. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.